Merhaba, ben Melysid Tarot yorumcusu Taurus. Bugün aklındaki kişiyle iki bin yirmi dört senesinde aşk hayatım nasıl olacak diye odaklanacağım ve bu soruyu senin için soracağım. Genel yorum yapacağım ve beni dinleyen bazı arkadaşlarım için tam nokta atışı yorumlar yapabilirim. Nokta atışı yorum yaptığım yerleri sen de yorumlarda belirtebilirsin. İlk olarak iki bin yirmi dört senesinde aşk hayatının oldukça canlı olacağını hissediyorum. İsminde veya soy isminde F, A, E veya T harfleri olan birisiyle yılın ilk aylarında çok güzel bir yakınlaşmanız olacağı görünüyor. Bu kişi altıncı katta oturuyor. Evinin camından dışarı bakıldığında oldukça işlem bir caddeye baktığını görüyorum. Tam bir metropol insanı. Evinin yakınlarında bir metro, tren veya metrobüs durağı da var. Her gün bunu kullanarak işine gidiyor. Aslında arabası da var ancak işe giderken arabasını kullanmıyor. Bir sırt çantasıyla işe gidiyor. Çantanın içine baktığımda ise pek çok kişisel eşya ve maket veya numune diyebileceğim küçük eşyalarla dolu olduğunu görüyorum. iki bin yirmi dört yılının ilk aylarında bu kişiyle karşılaşacağın ve aşk hayatına hızlı bir giriş yapacağını hissediyorum. Bu kişi bir mühendis olabilir. Hatta bana sorarsan endüstri veya inşaat mühendisi olma ihtimali çok yüksek. Bu kişiyle sosyal medyadan tanışacağınızı görüyorum. Şimdiden tanışmış bile olabilirsiniz. Fotoğraflarını beğeniyor, bazı konularda sana mesajlar atıyor ve aranızda zaman zaman konuşmalar yaşanıyor. En son paylaştığı hikayeye henüz bakmamışsın ve senin bakmanı bekliyor. Sen baktıktan sonra silecek. Sadece senin görmen için paylaşmış. Bu kişi haricinde bir kişi daha dikkatimi çekiyor. Bu kişi geçmişten tanıdığım birisi, ince uzun boylu. Aranızda bir şeyler yaşanmış. Kısa süreli bir yakınlaşma gibi görünüyor ancak devamı gelmemiş çünkü bu kişinin hayatında başkası varmış. Sana bu üçüncü kişiden hiç bahsetmeden seninle ilişki yaşamaya çalışmış ama sonuç onun açısından hüsranla sonuçlanmış çünkü sen onun neler çevirdiğini anlamışsın. Bu kişinin özür dileyerek tekrar sana geri dönmek isteyeceğini görüyorum. Yaptığının bir hata olduğunu, o dönemde aklının karışık olduğunu ve senden çok etkilendiğini söyleyecek. Seninle tekrar başlamak ve bu kez uzun süreli bir şeyler yaşamak istiyor görünüyor. Onun geri dönmesi senin için bir şey ifade etmiyor sevgili arkadaşım. Çünkü o geri döndüğünde sen ilk bahsettiğim o kişiyle birlikte olacak görünüyorsun. iki bin yirmi dört aşk hayatın güzel görünüyor. Eskiler dönebilir ancak senin için yeni bir enerji görünüyor ufukta. Hissettiklerim bunlar sevgili dostum. Eğer bana bireysel sorularını sormak ve benden yorumlar almak istersen aşağıdaki linkten sitemize üye olup bana yazabilirsin. Sevgilerimle.